Sayın Kaymakamım, belediye başkanım, çalışma arkadaşlarımız, muhtarlarımız hep birlikte Yavuzeli'ndeyiz. Söylediğiniz gibi Karapınar'ın önündeyiz. Niye önemli? Yavuzeli bizim artık yaptığımız altyapı çalışmaları, açılan yollarla şu anda merkeze en yakın ilçemiz ve çok hızlı büyüyor. Sağlıklı büyümesi lazım. Aynı zamanda Rumkale'nin yolu. Biliyorsunuz 25 Eylül'de Rumkale'de Su Sporları Festivalimiz var. Buranın en önemli ekonomisi çiftçimiz. Çiftçimizin cebini rahat etmesi lazım. Yeşili korumamız lazım. Çiftçimizin yaptığı çalışmalarda destek olmamız lazım. Bizim Tarım Daire Başkanlığımız her ilçeye dair de çalışma yapıyor. Buranın toprak analizine göre hangi ürünün buraya verilmesi gerekiyorsa biz o ürünün fidesini dağıtıyoruz. O fideyi dağıtırken de ana ata tohumu dağıtıyoruz. Bu toprağa ait o bereketli hilalin ata tohumunu dağıtınca verimlilik artıyor. Çiftçimiz bunu kullanmaya başlayınca, verimlilik artınca bunu biz kendimiz üretmeye başladık. Bu yöntem şu anda Yavuzeli'nde de uygulanıyor. Bir taraftan çiftçimizin sulama ihtiyacı var. Bir taraftan Yavuzeli büyüyor, Yavuzeli'nin içme suyu ihtiyacı var. Bu büyük talebi karşılamak için su yönetimi artık altın yönetimi, petrol yönetimi kadar önemli. Bizim burayı doğru yönetmemiz lazım. Açılan kuyular var, içme suyundan dolayı, sulama suyundan dolayı açılan sondajlar var. Bunların iyi yönetilebilmesi için valimizin başkanlığında geçen hafta bir toplantı yaptık. Raporlarımızı hazırlıyoruz. Kaymakamımız, başkanımız yarın DSİ Bölge Müdürlüğü'ne gidip son tespitleri alacak ve biz her birimiz kim ne yapacak? Hem Karapınar'ın güçlü bir şekilde yoluna devam etmesi için, buranın su seviyesinin düşmemesi için, hem çiftçimizin sulama ihtiyacının giderilmesi için damla sulama, buharlaşma, çünkü acayip sıcak. Mesela şu anda herhalde 43-44 derece. Acayip bir sıcak var, buharlaşma çok fazla. O açık kanallar buharlaşmayı çok artırıyor. Kapalı kanala ve damlama sulamaya geçecek şekilde tesisleşmeyi tamamlamamız gerekiyor. Onun için bugün buradayız.